Arkadaşlar merhaba. Sizlerle şu anda nasıl derece yapacağım, nasıl derece yapacağız bunları konuşacağız. Öncelikle kalan sürelerimize bakalım. Gördüğünüz gibi M S U'ya kırk gün kalmış. T Y T yüz elli sekiz gün, A Y T yüz elli dokuz gün var. Öncelikle arkadaşlar kalan sürede yapılır mı yapılmaz mı? Önce bunu konuşalım. Ben Parkinson yasası diye bir şey var. Kesinlikle buna çok inanıyorum. Yani bu ne? Siz bir işe ne kadar zaman biçerseniz o iş o kadar zamanda biter. Yani o yüzden yok a yapabilir miyim, yapamaz mıyım falan filan. Ya böyle toplara girmeye gerek yok. Ben yapacağım. Bunu da buraya göstereceğim. Yapacağım, başarılı olacağım. Bunu da burada kayıtlı bir şekilde herkese açık bir şekilde göstereceğim ve kanıtlayacağım da. Herkes görecek yani bundan yana bir sıkıntı yok. Konumuza tekrar geri dönmemiz gerekirse önemli olan şey arkadaşlar başlamak. Şimdi peki biz nasıl başlayacağız? Şöyle arkadaşlar başlayacağız ama yani bizim böyle aptal saptal kısa motivasyonlara ihtiyacımız yok. Yani işte aa bravo kızım, işte bravo oğlum, bravo çocuğum, yaparsın, ben sana güveniyorum falan filan. Arkadaşlar biraz kendimize karşı acımasız olmamız lazım ki bu süreci iyi değerlendirelim. Yani şurada üç ay kalmış. üç ay kalmış gibi düşüneceğiz. Niye? Çünkü biz o kalan iki ayda sadece basacağız, deneme basacağız. üç ay kalmış konuları bitirmek için. O yüzden bizim böyle yalandan motive cümlelerine ihtiyacımız yok. Bizim motivasyona değil, öz disipline ihtiyacımız var. Gerçek manada bizim öz disiplini oluşturmamız lazım. Kendi öz bilincimizi oluşturmamız lazım arkadaşlar. Çünkü herkes çalışacak, okuyacak, üniversiteye gidecek ve kendisi için gidecek. Kimse benim için değil ya da ben başkası için, arkadaşım için gitmeyeceğim ki. Kendim için gideceğim. Kendi hayatımı daha güzel yerlere getirebilmek için, ekonomik özgürlüğümü kazanabilmek için gideceğim. Ve aynı şekilde siz de böyle. O yüzden öz disiplin çok önemli. Evet, dediğimiz gibi hani motivasyon değil öz disiplin. O kısmı hallettik. Şimdi bize ondan sonra en önemli kısım. Arkadaşlar plan ve program. Bakın gerçekten bence Y K S'nin kilit noktalarından biri. Peki neden? Oturuyoruz dersin başına. Diyoruz ki ya uf, canım da hiç istemiyor ama. E, canın istemiyorsa mesela fizik sevmiyorsan sen o gün fizik çalışmayacaksın. Çünkü niye? Zaten canın oturmayı istemiyor ki buraya. Şu masaya oturmayı istemiyor canın. O yüzden arkadaşlar plansız ve programsız bir şekilde derece yapmamız benim nezdimde imkansız. Ya tabii bunlar benim görüşüm. Başka biri çıkar yapar, saygı duyarız, eyvallah. Ama plan program arkadaşlar şart. O yüzden bizim Öncelikle günlük, işte o gün ne yapacağız? Ama robot olarak değil, günlük yapacağımız görevler olmalı. Haftalık ne yapacağız? İşte mesela atıyorum A Y T fizikte hangi konuyu bitireceğiz? T Y T kimyada nereye geleceğiz gibi. Ve aylık. Hani bu, bu şekilde olmalı. Yani günlük, haftalık, aylık ve ben daha çok hani işte sabah sekizde kalktım, akşam onda. Ya arkadaşlar kimse kusura bakmasın da ortaokulda değiliz. Robot da değiliz. O yüzden yani biraz da görev bazlı bir program sisteminin daha iyi olduğunu, daha iyi çalışacağını düşünüyorum. Ve evet, tekrar tekrar ben başlamak en önemli şey dedik. Plan program dedik. Ve asıl önemli olan şeylerden birisi de arkadaşlar çok tamam çok çalışacağız falan filan. Ama sen gidip de pazartesi salı on bir on iki saat çalıştın. Ondan sonra aa, abi ben ama pazartesi on bir on iki. E çarşamba bir saat çalışacağım, yatacağım, tatil. Abi çalışmak için, tatil için senin zamanın kalmamış ki. Ben de dahil bu zamana kadar yattık, yuvarlandık. Ya işte bugün favori dizim. Ya başlatmayacaksın kardeşim dizini. Sınavdan sonra aç izle. YouTube'da var hepsi. Yani beş ay dişini sıkacaksın. Bu kadar basit. Önemli olan şey bizim için düzenli çalışmak arkadaşlar. Atıyorum her gün sekiz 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 çalışacağız. Ya da hedefimiz neyse her gün altı altı altı. Ama düzenli olmamız lazım. Yani tutarsız olmamamız lazım ki bir başarı sağlayabilelim. Bu çok önemli. Ondan sonrasında başka bir önemli konuya değinmek istiyorum. Rutinler. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bir rutin olması şart. Neden şart? Şu üç ders geometri, problem, T Y T Türkçe. Bana göre Y K S'deki en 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 bencil üç ders arkadaşlar. Kaçırdığınız an ipin ucu gidiyor ve pat bir daha yakalamanız neredeyse çok zor oluyor yani. O yüzden her gün her gün yapmamız lazım bizim bunları. Özellikle T Y T Türkçe, problem, geometri. Bakın bu üçü. T Y T zaten nankör ama bu üçü özellikle çok daha nankör. Yani başka bir boyutta bunun nankörlüğü. Bir arkadaşınıza mesela çok iyilik yaparsınız, sürekli iyilik yaparsınız falan. Ondan sonra sizi satar falan, nankörlük yapar. Bu onu da geçmiş hali yani. O kadar. Öyle bir feci bunların nankörlük. Neyse, konumuza geri dönmemiz gerekirse rutinler dedik. Arkadaşlar T Y T Türkçe. Konular yani konu T Y T Türkçe'de bir konu yok. Yani hocalarımız şimdi kızmasın ama T Y T Türkçe'de bir konu yok. Dil bilgisi dışında T Y T Türkçe'de herhangi bir konu yok. Alacaksın abi, dil bilgisini bitirdin mi? Her gün branş. Her gün branş atacaksın. Pat pat pat. Her gün branş atacaksın. Ya kırk soru ya bir branş. kırk soru. kırk soru arkadaşlar.
Problem. Abi bu problemi senin halletmen lazım. Niye halletmen lazım? on iki soru geliyor. Ya zaten T Y T matematik kırk soru arkadaşlar. Geometri. Ben size diyeyim asıl işin babası. Tereyağlı ekmek. Niye tereyağlı ekmek? Arkadaşlar on soru T Y T'de geliyor mu? on soruda trigoyu saymadan A Y T'de geliyor mu? Civar, on soru civarı. E ne yaptı? yirmi soru. Arkadaşlar sizin seksen soruluk matematik sınavınızın dörtte biri buraya, dörtte biri bura. Yani seksen sorunun yirmisi bura abi. yüzde yirmi beşi bura. Peki biz bu yirmi beş için ne yapacağız? Sıfır olsak, biliyor olsak, cart cürt. Biliyorsan zaten biliyorsun abi. Ama sıfırsan ne yapacaksın? Yani ben bu şekilde ilerleyeceğim. Sen nasıl ilerleyeceksin bilmiyorum. Orası da sana kalmış. Abi açacaksın geometri. Merkeze T Y T Hoca'nın çok güzel bir playlisti var. otuz dokuz günde. Bir konu bir soru şeklinde arkadaşlar. Mesela eşkenar üçgen, tamam mı? Eşkenar üçgeni adam anlatıyor. Ondan sonra altına soru çözümü. Pıt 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 pıt. E kaynağın da var elinde. Yok mu abi? Kaynağın yoksa bile bir sürü P D F'ler var, soru çözümleri var, çıktı, matematikçi var. İşte adamın, ben şimdi aşağıya o adamın sitesini de bırakacağım. Adam bedava soruların P D F'ini veriyor. Aç oradan indir. Kırtasiyeden çıkart. Bahanelere sığınmayacağız artık. Bahane dönemi bitti arkadaşlar. Bakın tekrar tekrar diyorum. Geometri çok gavur tohumu bir ders. Tam bir gavur tohumu. O yüzden devamlılık çok önemli. Şimdi arkadaşlar bakın ben daha A Y T'ye başlamadım. Biliyorum ki çoğu arkadaşım da daha başlamadı. Peki biz bu süreçte ne yapacağız? Sınavın asıl kazandıranı A Y T. Ben mezunum bu arada. O yüzden çok net bir şekilde, açık bir şekilde bunu biliyorum. Bunun farkındayım. Ve siz de farkındasınız. Bunu da biliyorum. Peki biz ne yapacağız abi? Ben sayısalım. Ne yapacağız? Abi öncelikle T Y T'deki bu konular bitmeden A Y T fene geçmemiz olağan dışı. Yani imkansız, yapamayız abi, olmaz. Hadi biyolojide neyse. Ama fizikte, kimyada bunlar bağlı arkadaşlar birbirine. O yüzden çok zor yapmamız. O yüzden abi gideceğiz paşa paşa. Ya benim sıram her zaman şu şekilde bakın. Kimya, biyoloji, fizik. Çünkü ben böyle daha kolay olduğunu inanıyorum. Ama sana göre fizik daha kolaydır. Fiziği önce yaparsın, biyolojiyi sonra yaparsın falan filan. Bu senin paşa gönlüne kalmış. Arkadaşlar açacaksın kimyadan. Konuyu dinleyeceksin, sorusunu çözeceksin. Konuyu dinleyeceksin, sorusunu çözeceksin. Bu kadar basit. Başka hiçbir makarası yok. Hepimiz bahane uyduruyoruz. Of abi ben sevmiyorum ki. Ya işte sen sevmediğin için yapamıyorsun. Aptal mısın? Yapanın beş ağzı mı var? sekiz tane beyni mi var abi?
O yüzden buna dikkat edeceğiz. Ne yapacağız? Açacağız. Bu konulara özellikle ben yazdım. Niye bu konuları özellikle yazdım? Çünkü bu konular olmadan A Y T olmuyor. Şimdi biz bu konuları bitireceğiz paşa paşa. Kimyayı bitireceğiz. Biyolojinin bu konularını bitireceğiz. Fiziğin bu konularını bitireceğiz. Ondan sonra A Y T'ye geçeceğiz. Kalan konular işte burada mesela ne kalıyor? Optik kalıyor. Dalgalar kalıyor. Bunları geçtik ya A Y T'ye. A Y T'ye geçtikten sonra bunları yavaş yavaş götüreceğiz arkadaşlar. Zaten optik, dalgalar bunlar uzun konular gibi. Bu şekilde devam ettireceğiz. Ama önceliğimiz bizim bu şekilde. Yani önce şu konuları bitireceğiz. Bu gördüğünüz konuları bitirmemiz lazım ki hem T Y T konuşamadım. <laughs> Hem T Y T fen netimiz artsın. Hem de A Y T fene geçebilmek için temelimizi sağlam oluşturalım. Sizin temeliniz sağlam değilse o eviniz çöker arkadaşlar. Bu kadar basit aslında. Evet arkadaşlar, şimdi sırada tahmin ettiğiniz gibi başımızın belası matematik var. Tabii yani çoğu arkadaşımızın başımızın belası. Ben matematiği çok seviyorum. Beni sınavda en çok kurtaran da zaten ta kendisiydi. O yüzden matematikle ben barışığım. Matematiği seviyorum. Ve zaten sevmeyenler de yapamadıkları için sevmiyor değil, uğraşmadıkları için sevmiyor. Yani yok ben yapamıyorum falan, o kısımlar şov arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Kimse kusura bakmasın. Yani dinledikten sonra, uğraştıktan sonra herkes yapıyor abi. Şimdi özellikle bakın şu ilk on iki konu dediğimiz kısmı bilmemiz lazım. Neden? Abi sen bu ilk on iki konuyu bilmiyorsan problem yapamazsın. A Y T mat yapamazsın, zorlanırsın. Niye yapamazsın? Adam sana sorunun içinde EBOB EKOK sorar. E bilmiyorsun ki, bunu bilmiyorsun. Nasıl yapacaksın? Zor diye kalırsın. Misal. Problem yapmak için de arkadaşlar buralar çok önemli. Problemde adam sana üslü sayılar sorar. Sen başlarsın işte iki üssü üç, üç üssü iki toplar falan filan. Uğraş dur. O yüzden bu ilk on iki konuyu bilmek lazım. Ki problem yapabilin. Ki problem yapabilin, A Y T matematiğe geçebilin. Ondan sonrasında şuralar arkadaşlar bakın. Buralar çok güzel. Bizim için mükemmel. Peki neden? Çünkü bakın fonksiyon. Arkadaşlar A Y T matematiğin babasıdır. A Y T matematiğin babasıdır neden? Bir sürü konu var fonksiyonla bağlantılı olan A Y T matematikte. Daha sonra bununla da ilgili bir video yaparız. Burası A Y T matematikle ve T Y T matematiğin ortak noktası. O yüzden buraları biz çok iyi bileceğiz ki kaçırmayalım. A Y T'de de yapalım, T Y T'de de yapalım ki bu sınavda iyi bir yere gelebilelim.
Ve dediğim gibi arkadaşlar, T Y T matematikte zaten şurayı bitirdikten sonra bir şeyiniz kalmıyor neredeyse. O yüzden önceliğimiz burayı bitirmek. Ve şimdi şöyle bazı dersler vardır. Bunu tabii yine detaylandıracağım daha sonraki videolarda ama özellikle matematik için bunu şu anda söylemek istiyorum. Arkadaşlar bakın, bazı dersler vardır. Konu büyüktür sorudur. Mesela bu ders nedir? Fizik. Sen mesela A Y T fizikte konuyu bilme, tamam mı? Soruyu nah yaparsın. Çok özür diliyorum ama nah yaparsın yani. Ama arkadaşlar matematikte yani Allah için yani üslü sayılarda ne var ki? Ya da mutlak değerde ne var? Ben bir video yapayım. üç dakikada mutlak değeri anlatayım burada. Yani üç dakikada mutlak değer biter. Tüm detaylarıyla, tüm detaylarıyla, sağ soluyla mutlak değer biter. Ama adam sana bir soru sorur. Çat diye far görmüş tavşan gibi kalırsın böyle. Anladınız mı? O yüzden mesela böyle derslerde konu büyüktür sorudur. Fizik gibi derslerde. Ama arkadaşlar bakın. Matematikte soru büyüktür konudur. Yani bu ne demek? Bu ne demek abi? Şöyle yazalım. Soru çözdükçe soru çözmeniz daha önemlidir burada. Yani çünkü mutlak değer ya arkadaşlar, mutlak değerden örnek veriyorum ama çoğu böyle burada. Mutlak değer üç dakikaya üç dakikada anlatılır. Anlatabiliyor muyum? Önemli olan soru çeşitlerini, soru tarzlarını, sorulara doğru yaklaşabilmeyi öğrenmektir. O yüzden arkadaşlar T Y T matematikte, A Y T matematikte biz ne yapacağız? Bol bol abanacağız. Bol bol soru çözeceğiz. Bol bol test kitabı tarayacağız. Bol bol soru çözümleri dinleyeceğiz. Onun için de ayrı bir video yapacağım zaten. Matematik bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak da T Y T Sosyal'den bahsedeceğim. Bence dünyanın en basit net getiren kısmı. Yani sınavda bence en basit, en hızlı net artan kısım arkadaşlar. Peki biz T Y T Sosyal'i nasıl fullleyeceğiz, ne yapacağız? Benim yani iki şeyim var. İki tane önerim var sizlere. Ya Felsefe Atölyesi'nin full tekrar videosunu izleyeceksiniz felsefeden. İşte Emre Yörük Hoca var. Onun din kültürü tekrar ve din kültürü kavramlar var. Klasik bildiğiniz gibi Kral, coğrafyanın kodlarının haritalar kampı ve garanti kampını izlerseniz coğrafyadan da çok çok mükemmel yerlere gelirsiniz. Yani coğrafyadan ekstra ekstra bir şeylere gerek yok. Tarihte de Soner Ardıç'ın yedi günde tarih var arkadaşlar. O da gayet iyi. Yani T Y T tarihi için yeterli. Biz burada yani üniversite tarihi ya da üniversite coğrafyası görmüyoruz ki. beş soru geliyor bize. Bundan da beş soru, bundan da beş soru. O yüzden kafi. Bunlar kafi. Ya da veyahut abi ben böyle sevmiyorum, parça parça sağdan soldan falan filan diyorsanız da şöyle bir seçenek var arkadaşlar. Sosyolojim. Mükemmel bir şekilde tüm dersler var. Coğrafya var, işte tarih var, felsefe var, din var. Oynatma listesi var zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar.
İlk videomuz bu kadardı. Nasıl derece yapacağız vesaire. İlerleyen zamanlarda zaten vlog şeklinde falan filan da olacak. İlk videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok cici bakın. Ders çalışın abi. Harbiden <laughs> ders çalışın yani. Bu kadar. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet.